Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, sevgili yaylar bu hafta sizin için çok önemli bir hafta. Burcunuzdaki yeni ayın etkisi devam ediyor. Haftanın ortalarına sonuna kadar devam edecek. Kendim için, hayatım için yepyeni bir sayfa açıyorum. Bu çok radikal olmak zorunda değil ama hayal kırıklıklarını geride bırakıyorum. Geçmişle bugünü iç içe görüyorum, gösteriyor gökyüzü. Bir eşikten atlıyorum ve sanki artık kendime yönelik, istediklerime yönelik, yeni hayaller kurmaya yönelik cesaretim olacak. Geçmişten gelen birçok mevzuyu tamamlamak enerjisini anlattığı için belki bir seyahat, yolculuk, yurt dışına gitmek, eğitimle ilgili bir şeyleri tamamlamak, atölyesi, workshop'u falan gibi böyle geçmiş bugün hukuki işleri tamamlamak gibi geçmiş bugün iç içe olacak. Üçgenler var, halledebileceksiniz. Sadece çok kavgacı olmadan bazı şeyleri yapmak daha akıllıca olacaktır. Partnerden yana veya iş ortaklarından yana irili ufaklı para akışı, şans, fırsat, imkanlar söz konusu olacaktır. 15 Aralık Pazar günü bir dolunayımız var ilişkiler alanında sizin için. İlişkinizin geleceği, gidişatınız, aynı ev içinde miyiz, evli miyiz, mutlu muyuz, evliliğimize devam ediyor muyuz, devam edecek miyiz? Bunları görmekle ilgili. İlişkilerdeki seçeneklerinizi doğru görüp bazı şeyleri konuşup anlamakla ilgili bir evre olacak. Siz birazcık daha geçmişi, geçmiş defterleri, eskiden olan bitenleri ortaya çıkartabilir, açabilir, dökebilir ve son kararı veren kişi olursunuz, olabilirsiniz, olursunuz. Yani son kararı da siz vereceksiniz gibi duruyor birazcık daha sevgili yaylar. Acele etmeye gerek yok. Alternatifleri iyi görelim. Ortaklar ve ilişki teması söz konusu olduğunda karşı tarafta bir tutku, heyecan, istek, arzu olacak gibi duruyor. İşin açıkçası bu geçiş zamanında diyeyim size. Siz kendi yolunuza, kendi işinize bakın. O karşı taraflar, ilişkiler, duygular ortaya çıktığında kararlarınızı verirsiniz. Ama önemli bir eşikten geçilecek bu hafta söz konusu olduğunda. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, sevgili oğlaklar bu hafta gökyüzünde ateş ve hava enerjisi baskın. Tabii ki bu enerji sizin için bir taraftan finansal konuları, bir taraftan tam 12. ev yay enerjisi çalışıyor. Kontrol edemediğim ama akışa bıraktığım durumları, iş ortamındaki günlük böyle koşturmacaları, biraz ortak finansal temaları, kariyerde ön plana çıkma isteğimizi, arzumuzu gösteriyor. Bireysel anlamda, mesleki olarak bireysel anlamda bir şeylerin peşinden gitmek iyi olacaktır ve uzun vadeli hayallerin, kolektife hizmet eden, size hizmet eden, gelecekte bir şeyler sunabilecek birçok şeyin peşinden gitmek iyi olacaktır diye göstermiş gökyüzü. Bir diğer taraftan tabii kendinizi, gücünüzü ifade etmek isterken aile içinde ortak kaynaklar, eşle olan ortak kaynaklar, sağlık problemlerinde irili ufaklı kriz yönetimi gerekebilir. Aile içinde ameliyat, sağlık, ameliyat, operasyon gibi sağlık gündemleri varsa bunların tekrardan gündeme geldiğini görebilirsiniz. Biraz daha çabuk para harcadığınız veya para konusunda birazcık daha güç savaşlarını yönetmeniz gereken bir dönemden geçmeniz olası haftanın ortasında. Teknolojik aletlerde bozulma, kırılma, dökülme falan olabilir. Teknolojik bir şeyler için yatırım yapmak gerekebilir. Para harcaması olabilir. Dikkat etmek iyi olacaktır. Akıllıca yatırım yapmak iyi olacaktır.
Hafta boyunca akışına bıraktığınız konulardan fırsatlar gelecektir size. 15 Aralık Pazar gününe baktığımda ise iş ortamı alanında dolunayınız var. Artık böyle cuma, cumartesi, pazar, pazartesi bir sonrakine kadar hani iş ortamı ve günlük akışınızda ne iyi geliyor ne gelmiyor. Beni belirsizlikte bırakan, işime yarayan, yaramayan, hayal kırıklığı toparladım filan gibi. Yani bir süredir işler güçlerle ilgili atılımda bulunduysanız, çok dağıldıysanız, onu da yapayım, bunu da yapayım dediyseniz, şimdi artık durup elemeler yaparak, seçimler yaparak ilerleme zamanı. Bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum. Toparlamaya başlayacağız işleri güçleri. Ancak önce bir hangisi iyi, hangisi kötü görelim zamanı sevgili oğlaklar. Çok da aşk meşk zaman değil gördüğünüz üzere bu hafta sizin için daha çok iş güç para zamanı diyebilirim. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Sevgili kovalar, Venüs artık burcunuzda hareket ediyor. Size bir güzellik geldi, geliyor efendim. Bu iyidir, güzeldir, popüler hissettirir, sevgi dolu hissettirir. Dış görünüşümüzle ilgili değişiklik yapmak için iyidir. Üst baş alışverişi yapmak, saç baş kuaföre gitmek, daha çok sevildiğimizi hissetmek, popüler hissetmek için iyidir. Tabii ki gökyüzünde çok retro var. Bu retrolarda herhangi bir operasyonu özellikle yakın vadede saç kestirmek, etmek falan çok tavsiye etmiyoruz. Özellikle 5-6 Ocak'a kadar saç kesimini ya da saçla ilgili işte ne bileyim çok rengini çok radikal değiştirmek, işte açma işlemleri yapmak falan bunlar çok iyi gelmez. Yakabilir saçı falan, dikkat etmek lazım ama genel anlamda iyi hissedeceksiniz. Daha beğenildiğinizi ve popüler olduğunuzu hissedeceksiniz diyebilirim. Biraz rekabet dozu yüksek olacak. Hem partneriniz sizi kıskanabilir, baskı uygulayabilir. Çok daha belli konularda hadi hadi diye sizi dürtüklüyor, şevklendirmeye çalışıyor olabilir. Ve veya aynı zamanda biraz daha nasıl diyeyim açıkça sizinle rekabet eden kişiler olabilir çeşitli ortamlarda. Bunun haricinde ama yine de o işte yay enerjileri falan böyle aslanlar derken sosyal çevreden fayda var. İrili ufaklı işte konuşmalardan yeni işler, fırsatlar, kapılar açılıyor. Hızlı hareketli hissediyorsunuz. Yarım kalmış şeyleri, partnerinizden yarım kalan bazı şeylerin tamamlanması, işte belki onun bir hayaline, hedefine gitmesi ve bunların tamamlanması. Belki partnerinizin farz-ı misal sizden önceki bir evliliği vardır, çocuğu vardır, oradaki bir şeyleri toparlamak gündeme gelecektir. Ancak ve veya ancak değil, olumsuz değil bu. 15 Aralık Pazar günü İkizler Burcu'nda bir dolunayımız var. Bu dolunay çocuklarınızla ilgili, hobilerinizle ilgili, sevildiğinizi hissetmeye ihtiyaç duyduğunuz konularla ilgili ve seçim yapmakla bağlantılı. Biraz daha bana şey gibi geliyor, böyle nasıl diyeyim size, hani Bir flörtler esnasındaysanız hangisi bana daha uygun seçmeye çalışmak gibi. Çocuğunuz ve çocuğunuzun geleceği için bir yatırım temasını konuşuyorsanız parayla ilgili bir belirsizliği çözüp orada yatırımı doğru yapmakla ilgili. Ya da ne bileyim işte yetenekleriniz veya hobilerinizle ilgili bir para harcamak veya o konuyu meslekleştirmek, çok şanslı olduğunuzu düşündüğünüz için biraz parayı çarçur etmek gibi. Burada ne istiyorum, nedir beni mutlu eden, bunlara bakacaksınız. Burası çok zorlayıcı bir kısım değil. Parayla ilgili olan kısım beni şüpheye düşürür sadece. Cinsellikle ilgili olarak hani ne olursunuz böyle yani şey yapın, sağlığınıza özen göstererek hareket edin diyeceğim. Onun haricinde çok büyük problem olacağını düşünmüyorum sevgili arkadaşlar. Genel anlamda hareketli, dinamik, koşturmacası bol, konuşması çok. Biraz da böyle 15 Aralık Pazar gününe doğru iyi kötüyü gördüğümüz bir hafta olacak diyebilirim. Rahat akacak retrolar haricinde artık yapacak bir şey yok. Bilmem kaç ay retrolardayız zaten. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, sevgili balıklar, ateş ve hava enerjisi size resmen diyor ki işimde, gücümde, kariyerimde parlama zamanı, yapacak çok fazla işim var, koşturmacam var, mesleki olarak çok fazla mücadelem olacak, rekabet gördüğüm, gerildiğim, zorlandığım kısımlar olabilir. Bu zorlanmaların içinde çok büyük bir pürüzler çıkmayacaktır ama iş ortamı içinde bizi zorlayan kişiler varsa dikkatli yönetmek iyi olur süreci. Açık açık rekabet edenler olabilir. Sağlıkla ilgili bazı problemler, pürüzler, son dakika golleri, daha önceden kalp damar yolları ile ilgili, işte ne bileyim çocuklarla ilgili, şeker, tansiyon, sırt ağrıları, kaburga, bu bölgelerle ilgili zorlu bir şeyimiz varsa tekrar gündeme gelebilir. Biraz daha içimizi ferahlatacak, dünyamızı ferahlatacak, sağlığımıza iyi gelecek şeylere daha çok dönme, odaklanma zamanı gibi de olacaktır. Çözümleye çözümleye, temizleye temizleye gidiyoruz birçok şeyi. Koşturmacası çok, işi gücü çok, ev ve aileden destek istiyoruz, destek hissediyoruz. Eşimiz varsa, evliysek zaten ailenin içinde bir bereket var. Onun kariyeriyle ilgili irili ufaklı fırsatlar ve bunun getirdiği şeyler konuşuluyor. Seçimler teması birazcık daha gündemde. Kariyeriniz ve gelecek haliniz, yani beraber taşınacağınız bir yer olabilir, ailenin koşullarıyla ilgili bir konu olabilir. Böyle şeyler daha fazla gündemde olacak diyebilirim sizlere. Bu sürecin içinde 15 Aralık Pazar günü Dolunay'ımız var. Bu Dolunay'da ev, aile, aile büyükleriyle ilgili kararlar. Yani taşınma gündemdeyse bununla ilgili ev, evin kirası, aile büyükleri, onların beklediği destek, ziyaretler falan gibi böyle bir tık daha merkezde evin, yuvanın, ailenin gündeme geldiği, kariyerin buna bağlı olarak konuşulduğu filan kararlar serisi şeklinde. Tabii ki Siz kendi açınızdan Neptün size doğru, sizden Neptün bir açısı var buralara. Kendiniz ve geleceğinize dair bir kararsızlık içinden geçebilirsiniz, belirsiz hissedebilirsiniz, kaygılarınız olabilir. Çok normal bu sürecin içinde bunu hissetmeniz. Önümüzdeki 2025'in önümüzdeki sene, 2025'in böyle Mart, Nisan, Mayıs'ına geldiğimizde her şeyin tak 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 yerine yerleştiğini göreceksiniz ve yeni bir hayata doğru evrilmeye başladığınızı göreceksiniz. 2025'in yaz aylarıyla beraber hayatınızın çok bereketlenmeye başladığını göreceksiniz. O yüzden şu anki belirsizlik aslında o geçeceğiniz hayat şu anda tahayyül ettiğinizden çok daha güzel belki. Oraya doğru o geçişi sağlayabilmek için bir ara bant diyebilirim size. O yüzden biraz durup olanı biteni akışına bırakarak belirsizliğin içinde yüzmeyi öğrenmek gerekecek diyebilirim. Aileden, evden, yuvadan fırsatlar olacak. Çok fazla konuşma var. Birazcık daha kariyer, iş, güç ve aile, eve odaklandığımız bir hafta olacak diyebilirim sevgili balıklar.